İlimizin gelişmesi, yatırımların yönlendirilmesi, yeni alanların açılması anlamında çok önemli bir proje. Malumlarınız biz Salarha'ya daha önce yaklaşık 15 kilometrelik bir yoldan bir U çizerek neredeyse ulaşıyorduk. Bu tünelle beraber onu 3 kilometrelik bir mesafeye düşürüyoruz. Malumlarınız pandemi dönemi yaşadık. Bundan dolayı iş programları pandemiye entegre ederek çalışıldı ama işler hiçbir zaman durmadı. Çünkü Salarha Tüneli Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere herkesin çok önem verdiği bir yatırımdı ve çok büyük bir yatırım. Toplam uzunluğu tünelimizin 2950 metre sağ tüpte, 2770 metrede sol tüpte. Bugün sağ tüpü açıyoruz. Onu tamamen bitirdik her türlü yapısıyla. Sol tüpümüzü de inşallah birkaç ay sonra tamamlayacağız.
2014 yılında yaptığımız bu projeyi 2020 yılının sonunda bugün itibariyle tek tüp olarak inşallah hayata geçiriyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde inşallah diğer tüp de tamamlanacak. Salarha Vadisi'ni de aynı şekilde bu tünelle birlikte şehre entegre ediyoruz.
Şehir merkezinin çok büyük bir vadiye bu tünelle kısa bir mesafede geçecek olması belki vadinin daha sonraki hedeflerinde de oradan başka vadilere geçebilmesi için yeni tünellerin, yeni yol akslarının da ortaya çıkmasına vesile olacaktır. Rize'nin bundan sonra yapacağı birçok yatırımda bu vadinin toprak alanları kullanılacaktır. Bu anlamda önemli Rize için.